Gemi veya tır sevkiyatında sürtme, çarpma gibi problemlerin yer aldığı sıfır araçlar gizli kusur olarak onarımı yapılarak satışa sunuluyor. Son günlerde şikayetlerin arttığı bu durumla ilgili açıklamalarda bulunan uzmanlar sıfır araçlara da ekspertiz yapılması gerektiğini söylüyor.
Sıfır araçlar bayiden çıkış yaptığı zaman insanlarımız ekspertiz yapmadan bu şekilde alıyor. Tüketici bu konuda gerçek anlamda çok mağdur. İnsanlarımız şu şekilde, ben geçen yıl veya ondan önceki yıl araç aldım. Bu konuda bize ekspertize geldiği zaman biz test ediyoruz. Araçta boya çıkıyor mesela. Hatalı, elektronik aksamda, motor aksamında sıkıntılar çıkıyor. Sıfır araç geldiği zaman netice itibariyle gemide tırlara bindirilip bu şekilde gelen araçlar oluyor. Geldiği zaman ne onun indirip indirme durumu oluyor. Durum bir yere çarpıyor ya da bir yere sürtüyorlar. Tabii bayi bunu boyatıp bu şekilde satabiliyor.
Aydın, alıcının TSE'ye uygun kurumsal ekspertizlerde araçlarına baktırmalarını öneriyoruz ifadesini kullandı.
Tüketici de bunun farkında değil. Tüketici bunu aldığı zaman aracın ekspertizini yapmadan netice itibariyle yetkili bayi olduğu için güveniyor. Belirli bir zaman sonra tüketici aracını sattığı zaman bu konuda mağduriyet yaşıyor. Yani bu konuda tüketicinin bayiden araç aldığı zaman ekspertiz, yani TSE, Türk Standart Enstitüsü'ne göre kurumsal firmalarda ekspertiz yapmalarını öneriyoruz. Mağduriyet yaşamamaları adına. Yani konuda çok son dönemlerde çok şikayetler arttı. Yani şikayetler de arttığı için insanlar genel olarak mağdur. Mağduriyetleri de giderilmek adına ekspertiz yapmalarını öneriyoruz bu konuda. Aracımızın motoru normal.